Merhaba. Merhaba. Evet, çocuklar nasılsınız? Yani ne güzel, ne güzel. Tebrik ediyoruz. Ya hepsi birbirinden güzel. Hepsi birbirinden sevimli çocuklarımız. Seviyor musunuz? Hoşlanıyor musunuz spor yapmayı? Evet. Başarılar diliyorum.
Neden yapmıştık? Sizler de yine katılmıştınız. Bu çalışmalarımız sadece ilçe müdürlüğümüz ismi altında değil, artık e, çok kıymetli belediye başkanımızın e, olaya dahiliyle çok sağ olsun hem sponsorumuz hem de Belediye'miz neticesinde devam edecektir. Ben huzurlarınızda çok kıymetli belediye başkanıma şükranlarımı arz ediyorum. Sadece basketbol değil, teniste, güreşte, futbolda ve bütün branşlarda inşallah ilçemizin önce kendi ihtiyaçlarını karşılamak, daha sonra da bölgede ve ülkede ses getirecek projelerini hep beraber başkanımızın önderliğiyle yapacağız. Bu on beş yirmi gün önce başladığımız Yeni Nesil Tofaş Basketbol Okullarımızın geçen süresi içerisinde çocuklarımıza birer basketbol forması, şortu ve belediye başkanımızın da çocuklarımıza katılım belgesini e, vermesi üzere, vermek üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Ben sözü çok uzatmadan, e, çok da yorgun olabilir ama buraya kadar gelmişken başkanımızı bir iki kelam çocuklarımıza mesaj vermesi açısından e, kürsüye davet ediyorum.
Evet, değerli ilçe Milli Eğitim Müdürümüz, Müdür Yardımcımız, kıymetli meclis üyelerimiz, Tofaş Basketbol Kulübü'nün değerli koordinatörü, kıymetli ilçe Gençlik Spor Müdürümüz, değerli hocalarımız, kıymetli veliler, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler ve çocuklar. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyoruz. İyi akşamlar diliyoruz. Çok güzel bir etkinlik ve organizasyon vesilesiyle bir arada bulunuyoruz. Öncelikle bu organizasyonu gerçekleştiren, bu konuda emeğe geçen, başta spor müdürümüze, hocalarımıza, Kartal Bey'e ve buna destek veren değerli velilerimize ve kıymetli çocuklarımıza çok teşekkür ediyoruz. Evet, çocuklarımız, gençlerimiz bizim geleceğimizin teminatı. Bütün gayretlerimiz, bütün çalışmalarımız Karacabey'i onlar için yaşanabilir bir şehir haline getirmek ve çocuklarımızı, gençlerimizi kötü alışkanlıklardan korumak için de onların sportif, kültürel ve sosyal faaliyetlere katılımını arttırmak. Bu da tabii ki lafla olmuyor, proje üretmek gerekiyor. Bununla ilgili gayret sarf etmek gerekiyor. Gerçekten Karacabey'imizin bu dönemde çok şanslı olduğunu ifade etmek istiyorum. Başta spor müdürümüz, çok değerli hocalarımız bu işi amatör ruhla ama profesyonel bir şekilde kısıtlı imkanlarla yapmaya çalışıyorlar. Sizler destek veriyorsunuz. İşte Kartal Bey de aramıza katıldı. Kendisiyle tanıştığımız için biz çok memnun olduk. Karacabey için hep beraber inşallah çok güzel projeleri gerçekleştireceğiz. Ve Karacabey'den spor hayatına işte bu çocukların arasından gerçekten kaliteli sporcuların yetişmesine vesile olacağımıza inanıyoruz. Bizim için en büyük mutluluk da işte çocuklarımızı önümüzdeki günlerde bu konuda gerçekten yetişmiş olarak daha üst performanslarda görmek olacaktır. Evet, hadi başarılar. Evet, seni de tebrik ediyoruz. Şöyle beraber fotoğraf alalım.
Sen
Tamam.